Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Bugün Facebook adresi nasıl açılır onu öğreneceğiz. Çünkü şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ya bunu açamayanlar da hani hakaret edebilir burada. Ama arkadaşlar ciddi bir şekilde hiç bilmeyen insanlar da var. Yani burada benim yaptığım işlerden biri de bu. O yüzden böyle bir video hazırlayayım dedim. Çünkü milyonlarca insan var. Çok merak eden insanlar var. O yüzden hemen kimseyi küçük görmeyelim. En büyük Allah. Herkes eşittir. O yüzden şimdi hemen Google'ya Facebook yazalım. Facebook, ondan sonra Facebook'a kaydol. Direkt giriş yapabilirsiniz bu şekilde. Çünkü kayıt yerini kendi altında hazırlıyor zaten. <coughs> Hadi buyur. Hesap açık kalmış. Şuradan bir çıkış yapalım. Tabii benim değil, başka bir abinin, akrabamızın. Şimdi neyse, buraya geldik arkadaşlar. Buraya adınız, soyadınız. Bakın cep numarası veya e-posta diyor. Buraya e-posta olan Gmail ya da Hotmail açtığınız, yani bir önceki videolarda anlattığım hesap açma veya hesap oluşturma, oluşturduğunuz hesabı buraya girerek her iki tarafa da girerek bu isimlere de cep telefonuyla tavsiye etmiyorum arkadaşlar kesinlikle. Çünkü en çok hızlı kırılan ve çalınan şifrelerden biri. Hotmail adresi en güvenilir arkadaşlar. Buraya istediğiniz çok güçlü bir şifre oluşturunuz. O da çok önemli. Buraya işte yine şifreleriniz harf, rakam ve noktalama işaretlerinden olsun arkadaşlar. Buraya da işte doğum günü, tarih, ay ve yıldınız. Buraya kadın erkek neyse. Sonra hesap oluştur diyorsunuz. Sonra eğer bilgileriniz kabul ederse bir dönüş işareti oluyor. Geliyor size hemen diyor ki arkadaş bul, devam et, adımlar atlıyorsunuz. Hesabı onayla diyorsunuz. Hesabı onayladıktan sonra ya telefonunuza kod gelir ya da bu kod Hotmail hesabınıza gider. Şuraya ne girerseniz oraya, yani hesap numara, cep numarası, cevap numarası, oraya kod gider. Tekrar Hotmail'e gidersiniz. Oradan onayla değer kodu girersiniz. Cep numaranıza geliyorsa o cep numarasını alıp burada kodu onaylarsınız arkadaşlar. Facebook adresi de bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.